Hmm, harikaydın Doğan. Bugün yeniden aşık oldum sana. Seviyorum seni. Hem de çok seviyorum. Söyle, sen de seviyorsun değil mi beni?
Hı, herhalde.
Canım sevgilim. Ama bu sevgi, bu mutluluk korkutuyor beni.
Neden korkuyorsun?
Şey... Babamdan.
Babandan mı?
Evet. Aşkımızdan hala haberi yok.
Bir gün olacak.
O bir gün ne zaman Doğan?
Hmm, çok sıkıştırıyorsun beni, neden hep soruyorsun?
Ne olur hemen kızma. Beni senden başka biriyle evlendirecek diye korkuyorum, anla beni.
Olmaz öyle şey. Sen benimsin ve benim olacaksın. Asla bir başkasıyla evlenemem.
Doğan, ne arıyorsun burada, ne olur söyle! Doğan sana söylüyorum, babam evde, annem evde!
İyi, bu havadise memnun oldum.
Babam burada diyorum sana!
Babam buradaysa telaşlanmana lüzum yok. Zaten ben de onu arıyordum.
Ne? Babamı mı arıyorsun? Ne yapacaksın babamı?
Hiç. Babandan seni isteyeceğim.
Ne? Anlamadım! Beni mi isteyeceksin?
Evet. Seninle evlenmek istediğimi babana söyleyeceğim.
Şey, Doğan? Yani benimle evlenmek mi istiyorsun? Ciddi misin?
Evet. Çünkü seni seviyorum.
Sen... beni seviyor musun? Ah! Ah!
Eyvah! Nermin, Nermin, Nermin ne oldu sana? Kız uyan, uyansana! Şimdi bayılmanın sırası mı be? Nermin, Nermin kız ayıl!
O ses neydi bey? Ah! Nermin!
Kızım!
Ne yapıyorsun sen burada?
Hiç! Evleniyorduk, birdenbire bayıldı.
Nermin evladım!
Nermin, yavrum! Çekil, ne evlenmesi, yavrum!
Yavrum ne oldu sana?
Nermin!
Bir şey yok beyefendiciğim, bir şey...
Rica ederim, rica ederim, lütfen çekilin kenara kızım, acıdan kıvranıyor, siz burada evlenmeden bahsediyorsunuz.
Ama beyefendi, ben cidden kızınızı istemeye gelmiştim bak, niyetim cid...
Canım böyle kız mı istenir, git baban gelsin, hadi u...
Nermin! Nermin!
Ah, ah!
Hoşça kal!
Hala Nermin diyor, çıkmıyor yahu! Hadi oğlum, hadi çık!
Geldim baba, geldim. Ne oluyor, bu gürültü nedir?
Ne olacak, senin pisliğini temizliyoruz. Ulan her şey bitti de şimdi evlenmeye mi kalkıyorsun?
Onu da mı biliyorsunuz?
Ben her şeyi bilirim.
Anlaşıldı. Öyleyse söyleyeyim baba. Nermin diye bir kızı seviyorum ve onunla evlenmek istiyorum.
Öyleyse ben de sana söyleyeyim. O Nermin midir, Mermin midir o kızla evlenmek yok! Anlaşıldı mı?
Fakat baba...
Fakatı makatı yok! Tahsilinizi bitirecek ve benim istediğim bir kızla evleneceksiniz. O kadar!
Bir dakika baba, Yani o işi de mi sizin istediğiniz gibi yapacağız demek istiyorsunuz?
Evet efendim, o işi de benim istediğim gibi yapacaksınız. O kadar!
Hay Allah!
Ee, X ışınlarının elektronik B X üç yüz ışınlarıyla havada çarpışmasından B... E, nerede kalmıştık? Aa, evet babacığım, bu çarpışmadan mütevellit meydana gelen elektronik aletlerin şiddetini ölçen ve son icadım olan makinemi takdim ederim.
Bak, gördün mü kardeşin neler söylüyor?
Ya! Senelerdir bunları dinliyoruz. Hep aynı şeyleri söylüyor. Siz söyleyin bakalım ne diyor?
Ee, şey, bilmiyorum, bilmiyorum ama... ilmi şeyler söylüyor çocuk, değil mi evladım?
<laughs> Babacığım... E,
Buyur yavrum, buyur evladım, buyur benim tatlı çocuğum.
e, e, babacığım, yeni bir makine projem için bir miktar para yardımınıza ihtiyacım var.
Elbet, elbet, tabii, İstediğin kadar vereyim evladım.
Siz müsaade buyurun bana, müsaade buyurun. Ben bunun içinden bir yüz kağıt ayırayım. Bu size, bu da bana, değil mi abi? Anlayacağın evdekiler hala benim mühendis olacağımı zannediyorlar. <laughs> Müzisyen olduğumu bir bilseler, babam beni topa koyar vallahi.
İşte oradalar.
Aa! Nerede kaldınız? Hadi, havuza girelim.
Ben vazgeçtim, girmiyorum.
Niçin girmiyorsun?
Girmiyorum işte.
Peki öyleyse gel biz girelim şekerim.
Ben de vazgeçtim, girmiyorum.
Peki ne oldu sana böyle birdenbire? Neden kızdın?
Kızarım tabii, çünkü sen beni ihmal ediyorsun.
Sen de beni ihmal ediyorsun.
Aa, sen de ikide bir de papağan gibi onun söylediklerini tekrarlayıp durmasana be.
Ben seni ihmal eder miyim hiç? Ama bu ara çalışmalarımız var, öyle değil mi kardeşim?
Öyle tabii, öyle.
Hem gel bak sana ne söyleyeceğim.
Ya, burada söyle.
Yürü!
Bu abim de amma tip adam be. Hep böyle acayip yerleri seçer bir şeyler söylemek için.
Gel!
Yavrum. Aa, iyi.
Gel dedim sana!
Aa, bırak!
Ah, bak barıştılar. Şu abim nasıl bilir işini. Hadi gel biz de barışalım anam.
Ama bak abin nasıl barıştı.
Aa, ben de öyle barışırım, ne olacak, gel. Gel lan buraya. Anladın mı?
Aa, yeter artık, ağlama. Hadi iç şunu bak, iyi gelir.
Nasıl ağlamam? Hem de çok ağlamalıyım. Ben, ben mahvolmuş bir insanım, ağlamalıyım.
Ayol ne oldu söylesene?
Söylerim ama kimseye söylemezsen.
E, söylemem, söylemem.
Ben hamileyim.
Ha? Ne? Hamile misin? Ay, ay!
Peki sen niye ağlıyorsun kız?
Nasıl ağlamam, ben de hamileyim.
Ne? Sen de mi?
Evet, buna bir çare bulmamız lazım.
Gel öpeyim. Hadi geçmiş olsun.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Hadi bakalım sıra sizde.
Darısı başına.
Otur otur. Of.
Evlenmek üzere yapmış olduğunuz müracaat incelenmiş olup, evlenmenizde bir sakınca bulunmadığı görülmüştür. İzmir Belediye Reisi adına sizlerin nikahınızı kıymak üzere burada toplanmış bulunmaktayız.
Tamam abicim, tamam. Az önce hepsini dinledik.
Peki peki, ne yapalım yani?
Aa, yo, ben karışmış olmayayım. Sen daha iyi bilirsin ama yani kısa kesin yani. Tamam ya.
Ee, tuttu senin gene geveze herif, bırak da işi bir an evvel bitirsin.
Tamam abi.
Tövbe tövbe, çattık be!
Ya tamam.
İsmail Hakkı'dan olma, Makbule'den doğma Mine Uzun.
Aa, bunların ne lüzumu var arkadaşım ya?
Sus be, sus!
Susu var mı ya? Ana adı, baba adı.
Bak sus diyorum, hala konuşuyor.
Ne? Nikahta mıyız, mevlutta mıyız ya? Amma uzattın sen, ne biçim adamsın be?
Sus, nikah yarıda kalacak.
Bu ne biçim nikah beyler?
Nikahı bu hale getiren sensin arkadaş!
Tövbe tövbe!
Ana adı, baba adı, bomba ettin nikahı be!
Otur.
Devamlı sülalemizi karıştırıyorsun ya!
Otur. Allah Allah.
Allah'ın cezası!
Pekala, pekala, sizleri karı koca ilan ettim.
Karaca, al şu kalemi.
Hadi, Allah cezanı versin be!
İmzalayın defteri.
Bombok ettin nikahı! Sen benim başımı yakan!
Heh.
Benim başımı yakan sen!
Mine Hanım, siz de imzalayın.
Benim başımı sen yaktın, Allah da senin başını yaksın!
Beni seviyor musun?
Aa, tabii seviyorum.
Sen de beni seviyor musun?
Tabii seviyorum.
Peki bizler için her fedakarlığı yapar mısınız?
Yaparız.
Yaparız.
Kölem olur musun?
Olurum.
Kulum olur musun?
Olurum.
Peki hizmetçimiz de olur musunuz?
Hizmetçimiz de olur musunuz?
Aa, niçin olmayalım?
Aa, niçin olmayalım?
Oo yengeciğim, aman bu da benim hanım. Gel şöyle otur bakayım.
Hey, hey! Şu hizmetçilerin güzelliğine bak! <laughs> Gel, gel otur şöyle.
Alay etme. Aa.
İç bakalım şekerim. Senden bu fedakarlığı istememeliydim belki. İnşallah bu evde sıkılmıyorsundur.
Senin için her şeyi yaparım dememiş miydim?
Oh, abi bu hizmetçiler çok hoşuma gitti. Birkaç tane daha alalım.
Aa, döverim seni.
Ah! Bu ellerle mi yavrum, aman! Aman!
Ben başka hizmetçi istemem. Hayatımdan memnunum.
Sahi mi?
Hı? Annem geliyor galiba, hadi çalışmaya başlayın.
Aman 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 aman! Ee, şu köşedekileri tozları alıver kızım. Şurayı, şurayı.
Hanım!
Peder bey geldi, kıpırdama!
Hanım! Yahu cehennemin dibine mi gittin be kadın? Hanım! Hanım!
Kıpırdama sakın!
Hey Allah'ım sen bilirsin, banyoda yapamadım, sular da kesik!
Aa! Bir şey mi lazım?
Ee, yo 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 yo! Neden iki tane bunlar?
Ee, biri olmadan diğeri çalışmıyor da, her ikisi bir paraya çalışıyor.
Aa, o zaman iyi, iyi.
Ya.
Ve sen de kurtuldun artık.
Allah'a şükürler olsun!
La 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 la.
Hey be!
Be!
Formundayım, formunda! Fenerbahçe'ye transfer olayım, gol kralı olmazsam şerefsizim!
Aslanım benim! Aslanım! Sen de kedimsin benim.
Kedinim ama hiç baş başa kalamıyoruz.
Haklısın, haklısın ama kolay değil bu işler. Televizyon yarışmasına gireceğiz, onun için çok çalışmam lazım. La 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 la.
Hey çocuklar! Babanız geliyor!
Ne, babam mı?
Babanız geliyor! Evet, evet, çabuk!
Çabuk, çabuk lan insan!
Aman, aman çabuk, çabuk dekoru değiştirin, dekoru değiştirin. Çekil. Ya kızım işe yara biraz be hadi. Aman! Hemen buraya, mesirdir'e keramet.
Gitar, gitar!
Gitarı ver, aman gitarı ver. Haydi yavrum, mesirdir'e keramet. El çabuk nur marifet. Kitabımı da alayım. Evet. E, fiziksel durumlarda...
Merhaba çocuklar.
Hoş geldiniz babacığım.
Siz ne arıyorsunuz burada?
E, temizlik yapıyoruz efendim.
Yo, olmaz. Temizliğinizi onlar ders çalışmadığı zaman da yaparsınız. Hadi bakalım şimdi dışarı, hadi!
Başüstüne efendim.
La la la! La la la! La la la! La la la! La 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 la!
Çocuklar çok yoruldunuz, yeter artık, biraz dinlenin canım.
Hayır anneciğim, haftaya şampiyonluk maçımız var. Üstelik yılın sporcusu ödülünü alacağım.
Ya ben, ya ben abimin o mutlu gününde yılın bestecisi armağanı kazanacağım.
Hepsi iyi hoş ama, ya baban bunları görürse ne cevap verirsiniz?
Oh, biz her şeyi düşündük. Bak sana da gösterelim. Hadi çocuklar! Benim kale kaybolup kimya laboratuvarı çıkıyor.
Benim de müzik dolabım elektrik dolabı oluyor.
Babam da bal gibi uyuyor. Şimdi anladın mı anneciğim? Hadi çocuklar, tekrar eski haline getirelim, babamı uyutmaya devam edelim.
Canım anneciğim benim!
La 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 la.
Babam!
Param yok.
Babam ulan!
O parçayı sonra çalarız abicim.
Babam be! Ay!
Olmasın, olmasın ziyanı yok.
Amanın bey, bey!
La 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 Allah! Ah!
Ee, babam ya hıyar, babam!
Allahsız, rezil herifler! Yazıklar olsun size! Hadi hanım yukarı! Sizler de çıkın dışarı! Hmm, sizlerle görülecek hesabım var!
Baba, bizler masumuz.
Masum ha, masum! Gördüm nasıl masum olduğunuzu! Bir de sen abi olacaksın ha! Yazıklar olsun sana! Hele sen, hele sen! Senden hiç beklemezdim bu hareketi! Puh! Eşşoğlu eşek!
Bir kelime söylememe müsaade edin baba.
Kes! Defolun bu evden! Sizin gibi çocuklarım yok benim!
Bugünkü spor haberlerimizin en önemlisi, yılın sporcusu seçilen Doğan Gürpınar'ın kardeşinin elinden kupasını almasıydı. Şimdi T R T ekibinin tespit ettiği bu mutlu anı izliyorsunuz.
Dikkat, dikkat! Yılın sporcusu seçilen gol kralı Doğan Gürpınar'a kupasını şimdi hepinizin tanıdığı kardeşi tanınmış bestekar Erkan Gürpınar veriyor.
Evlatlarını bir türlü sevemedin!
Ne yaptılar ki sevgimi kazansınlar?
Daha ne yapacaklar, şuraya bak! Şu halkın sevgi tezahüratına bak! Bak! Şu evladına bak! Evladına bak! Onları bütün memleket sevdi ama sen... Sen sevemedin! Onlarla iftihar etmen lazım gelirken nefret ediyorsun! Sana bir şey söyleyeyim mi bey? Evlatların hayatta çok muvaffak oldular, çok muvaffak oldular! Ben onların anası olarak iftihar ediyorum. Ama sen onların bu başarısını adeta kıskanıyorsun. Evet, kıskanıyorsun evlatlarının başarısını.
Sus be kadın!
Ah! Ah! Sonunda bana bunu da mı yapacaktın?
Tebrik ederiz abi. Sağ olun çocuklar. Sağ olun.
Aslan abicim, tebrik ederim.
Sağ ol, Salim Bey yukarıda mı?
Yukarıda abi.
Dur. O resim gene orada kalacak.
Fakat evladım biliyorsun, fabrika artık babanın değil.
Hayır, yine babamın. Bu fabrikayı o kurdu, o yürütecek.
Borçlarını unuttunuz galiba.
Hayır, unutmadım. Bu çekler herhalde babamın borcunu karşılar.
Yedi yüz bin.
Karşılar tabii, nasıl karşılamaz?
Eşyalar olduğu yere bırakın, haciz durduruldu, hadi durmayın! Siz de çıkın dışarı hadi!
Evladım, benim de size bir borcum var. Müsaade edin de ben de onu ödeyeyim.
Anlayamadım, ne borç?
Senin ve kardeşin hakkında çok yanıldım. Özür dilemek istiyorum sizden. Babanız size güvenmekte haklıymış.
Rica ederim. Bu her evladın vazifesi değil mi?
Babanız iftihar edecek ikinizle de.
Dursana evladım!
Durmayacağım, bu düğüne kimse mani olamaz.
Sana dur dedim evladım!
Ben de durmayacağım dedim baba, mani olamazsınız.
Kim mani olmak istiyor sana?
Kim isterse istesin mani olamaz.
Ulan dinlesene beni!
Dinlemiyorum!
Ey, ulan herkese rezil olduk!
Olduysak senin yüzünden olduk. Gel buraya dans edeceğiz.
Hay Allah kahretsin!
Abi! Abi!
E abisi mabisi yok, dansa devam et.
Yahu dansı bırak da şu haline bak!
Ne varmış halimde? Aa! Baba! Baba!
Ya eşşoğlu eşek!
Kesen boş, hayat hoş, aşktan başka bu dünyada her şey boş. Kısmetim bu benim, sevgim var ya ben de zenginim. Gelmedin, bekledim, senden başka hiç kimseyi sevmedim. Aşkın tek ümidim.